Selamlar, nasılsın?
İyiyim Özgür. Sen nasılsın?
Eyvallah. Mekan değiştirdik.
Mekan değiştirdik. Yine Teknocenter'dayız. Onun şu an kafeteryasından bu sefer sesleniyoruz. Ofisten çıkalım dedik.
Evet, arka plandan sesler gelirse kusura bakmayın. Yani İngiltere'ye gelenleri neler bekliyor?
Evet.
Geldikten sonra neler oluyor?
Evet.
Bu önemli ama bence şöyle yapalım. Bunu bütün videoya yayarak bütün videonun konusu bu yapmayalım da iki parçada yapalım. Bir de hani ilk önce İngiltere'ye gelmek aksiyonunu almakla ilgili biraz konuşalım. Yani insanlar bu aksiyonu,
Tabii geldikten sonra ne bekleyecek? Önce gelmeleri lazım.
evet, gelme aksiyonunu almak için bunu insanın kendisini buna nasıl hazırlayabilir? Durumu kendisini nerelere getirebilir? Bundan bahsedelim istiyorum. Ne demek istiyorum? Biz videolarımızda diyoruz ki, hatta bu sansasyonel olsun diye biraz da espriyle işte artık 3 yıla düştü ILR süresi falan dediğimiz videodan sonra da çok fazla bu konuda şey aldık.
Ki şey değil bu, hani clickbait değil, hakikaten var böyle bir şey.
Clickbait değil. Gerçekten böyle bir şey yasa tasarısında var. 12 Şubat'ta sonlanacak müzakere sürecinde tartışılan konulardan bir tanesi bu. Muhtemeldir ki de olacak. 3 yılda kalıcı oturum mümkün. Şimdi bunu söyleyince gelen sorulardan bir tanesi, hani orada diyoruz ki eğer durumunuz müsaitse, ekonomik olarak müsaitseniz 3 yılda bile ILR alabilirsiniz. Aslında ben bunu kastettim. Yani müsaitlik ne demek? Durumu olmak ne demek? Yani şimdi benim de durumum var. Ben de istiyorum 3 yılda. Oluyor mu bu? Bunu konuşalım istiyorum. Anlatabildim mi? Yani rakamlardan <laughs> biraz bahsedelim. Müşterilerimizden de bazıları 5 yılda alabilecekler. Zaten bu yolun ortalaması buralara götürüyor. Yani 5 yılda alınabilecek.
Evet. Yani
Skilled worker'la gelenler 5 yılda alabilecekler.
aynen öyle. Yani mevcut sistemi çok da fazla üzerinde değişiklik yapmadan aslında yine 5 yıl içerisinde süresiz oturuma gidecek durumda halihazırda gelenler de.
Ortalama nitelikli çalışanlar, skilled worker işçiler 5 yılda kalıcı oturuma gidecekler gibi görünüyor bu yasa tasarısına göre.
Evet. Küçük ayarlamalarla.
Küçük ayarlamalarla o konuda bize danışabilirler, formu doldursunlar. Hali hazırda burada olanlardan da bahsediyoruz. Ama 3 yılda mümkün dedik. Bu nasıl oluyor? Bunun da aslında şeylerini verdik, rakamlarını da verdik ama nihai olarak insanları nasıl etkilediğinden çok bahsetmedik. Yani 125.140 pound yılda brüt maaş alan birisi 3 yılda kalıcı oturuma gidebiliyor. Geldiğinden itibaren 3 yıl boyunca bunu öderse kalıcı oturuma gidebiliyor. Tamam, 125.140 bizim müşterili adaylarımızdan birçoğunun sağlayabileceği, kendine maaş verecek. Sonuçta o yanan bir para değil. Ona dönüyor.
Doğru. Yani sadece vergi kısmı var vesaire var.
Vergi kısmı var. Gidiyor. Bunu sağlayabilecek bir sürü müşteri adayımız var. Halihazırda onlarla çalıştıklarımız da var.
Ama yani bunun ne kadarı vergiye gidiyor? Yani ne vereceksiniz 3 yılda? Bundan biraz bahsedelim mi? Konu para olunca sana döneceğim.
Tabii yani şimdi şöyle bir şey var. Çok haklısın. Yani şuna bakmak lazım. 125 bin pound kabaca konuşuyorum ben. Yani küsuratları bırakalım. 125 bin pound brüt maaşı verebilecek, kendine ödeyebilecek durumda olan birçok şey var. İş sahibi var. Birçok hani halihazırda da müşterimiz var, müşteri adaylarımız da var.
O volümde ticaret yapanlar da var.
Yapan da var. Şimdi tabii burada şuna bakmak lazım. Yani o 50 bin bandı ile 125 bin bandı arasında çok büyük bir uçurum var gibi gözüküyor vergi dilimleri arasında. Ama baktığın zaman şimdi 50 binlik vergi diliminde 5 yıl burada sürdürüp hani son 3 yıl her ne kadar geçmesi gerekse bile sonuçta 2 yılda o dilimin altında kalsan bile yine bile bir şekilde vergi ödeyeceksin. Hani hem 2 yıl kazanıyorsun bu 51 bin bandına göre hem de aslında onunla kıyasladığında çok da yüksek bir maliyetle karşılaşmıyorsun baktığında.
Anladım.
Tabii ki yüksek ama çok mu yüksek? İşte o zamanın satın almak gibi. Yani işte İstanbul'dan Ankara'ya arabayla gidersen 5 saat, otobüsle gidersen 8 saat, uçakla gidersen 45 dakika.
Aynen.
Hani ama işte hangisinin fiyatı ne kadar? İşte zamanı satın alıyorsun.
Aynen. Burada bir özet geçelim yani. Zaten ortalama maaş bariyerleri artık 50 binin üzerinde.
Zaten minimumu 42 bin aşağı yukarı.
40, evet, 41.700 var. 41.700'e de meslek kodu bulunamadığına göre 50 binin üzerine çıkıyoruz. Bizde 50.270 sınırı var. Bu biliyorsun bir vergi sınırı aslında.
Evet.
50.270 sınırının üzerinde de maaş alıyorsanız aslında 5 yılda kalıcı oturuma gidebiliyorsunuz. Şimdi böyle bir durumda ama 50.270'ten 125.140'a geldikten sonra %40'a atlıyor.
Evet.
Vergi dilimi %40'lık dilime geçiyor.
125 bin tamamı için değil, 50 bini aştığı, yani o rakamı, o barajı aştığı andan itibarenki kısmı için bunu veriyor aslında.
Aynen. Ancak 2 yıl kazanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi bunu matematik bu seviyede hesaplamalar yapan müşterilerimiz oturup kağıdı kalemi eline alıp matematiğini yapacaktır. 2 yılda ben 50 binin üzerinde vergi ödesem ekstra 2 yıl ne kadar vergi öderim? 125 binde bunu 3 sene boyunca biraz peşin peşin ödesem 2 yıl kısaltarak kalıcı oturum süremi ne kadar tasarruf ederim ya da ne kadara mal olur bunun hesabını yaparlar.
Hatta şöyle bir güzellik yapalım mı? O hesabı belki ekrana yansıtırız.
Aynen.
Dolayısıyla da aslında o hesabı yaptırmadan, uğraştırmadan o kıyaslamayı vermiş olalım onlara.
Uğraşmamış olurlar. Tamam. Ben bundan bahsetmek istemiştim. Yani ne demek 3 yılda almak demek. Şimdi demin ki İngiltere'ye gelenleri neler bekliyor konusuna geçelim. Çok da uzatmadan video.
Evet, geliyorsunuz, gümrükten geçtiniz, hoş geldiniz. Esas şimdi macera şimdi başlıyor.
Doğru mu?
Aynen öyle. Yani daha orada tabii vize açıklandığı andan itibaren bir heyecan sarıyor. Ülke değiştireceksiniz ailecek. Yeni bir ev, yeni bir dil, yeni bir kültür, yeni bir iklim, hava kararıyor, açılıyor vesaire. Bunların heyecanı sarıyor. Sonra geldiğinizde de başlıyor dertleri.
Aynen öyle.
Dertler başlıyor deyince göz korkmasın. Yani bu zaten nereye gitseniz, yeni bir adım atsanız hayata olacak şeyler ama
Yani hani kendi ülkeniz içerisinde taşınsanız bile hani bakkalınız değişiyor, marketiniz değişiyor, kasabanız, manavınız değişiyor. Hani o bile sizi şey yapıyor. Hani eve gittiğiniz yol bile değişiyor. Eve giderken taşınmadan bile yolda bir tadilat varsa o yol kapandığında başka bir yoldan giderken bile eve gitmek daha değişik gelebiliyor.
kafa karışıyor. Evet.
Dolayısıyla bunlar çok normal psikolojiler.
Evet. Buraya geldiğinizde ilk çözmeniz gereken meselelerden bir tanesi barınma. İlk önce bununla ilgileniyorsunuz, yüzleşiyorsunuz. Hatta gelmeden araştırmalar başlıyor. Bize bu konuda da çok telefonlar geliyor. İşte biz yokken tutabilir miyiz vesaire bilmem ne. Yani yönlendirmeler yapıyoruz ama genellikle olmadan, müşterilerimiz burada olmadan o iş olmuyor yani.
Doğru. Doğru.
Gelmeleri gerekiyor. Birebir onları görmeleri gerekiyor. Evi verecek kişiler. Bu genellikle emlakçılar. Türkiye'deki gibi ev sahibinden buldum hadisesi burada hiç yaygın değil. Tabii bölgeler, okullar devreye giriyor. İşte biz Londra'da mı olalım, başka şehirlerde mi olalım devreye giriyor. İş imkanları nerede, havaalanı nerede, hastaneler nerede, çocuğun gideceği güzel okullar nerede?
Aynen öyle.
Bütün bunlar devreye giriyor. Alıyor bir telaş.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii herkesin bütçesi farklı, beklentisi farklı, hayat tarzı farklı.
Öyle.
Bunlar da aslında şeyde hani çocuk var mı yok mu, kaç yaşında, kaç tane, yani hakikaten çok fazla faktör var.
Hı hı.
Hatırlarsan önceki videomuzda şöyle bir şey söylemiştik. Hani bu case worker'larla ilgili hani hakikaten her case farklı. Bunda da öyle. Çok subjektif konular bunlar. Sen mimarsın. Senin belki bir tasarım hazırladığında benim beğeneceğim bir şeyi belki Hamit beğenmeyecek. Hamit'in beğendiğini Mehmet beğenmeyecek. Ya da hepimiz beğeneceğiz. Hani bu çok subjektif bir şey.
Aynen.
Dolayısıyla gelip orada o mahallede, o sokakta belki o havayı koklamadan, görmeden, teneffüs etmeden, evin, o binanın içine girmeden o kararı vermek çok kolay değil. Tabii şöyle bir şey de var şimdi. Sizin gerçekçi olmak lazım. Sevdiğiniz, beğendiğiniz her evi de size hemen vermeye peşte olmayabiliyor emlakçılar ve ev sahipleri. Bu da hayatın bir gerçeği.
Evet. Şöyle bir şey var. Ben kendi adımdan vereyim. Kişiye göre değişiyor diyorlar ya. Ben birçok dünyadaki birçok başkentte de bulundum. Yaşadım da bazılarında. Başkentlerin kalabalığı beni yoruyor. Ben buna karar verdim. Yaş da biraz ilerledikçe oradan uzaklaşıp biraz daha böyle sakin yerlere yönlenmenin derdine düştüm.
Doğru. 35 oldun çünkü artık 35'ten sonra.
Evet, artık 35 yaşında, 36 olunca
Hı hı.
yaş da biraz ilerleyince insan bunun derdine düşüyor. Tabii imkanlar dahilinde, yani iş olanakları da o kalabalık şehirlerde.
Evet.
Daha tenha şehirlerde ise daha nispeten daha az olanaklar var.
Bunu dengelemek lazım. Ben kendi adıma o yüzden büyük şehirlerden kaçmaktan yanayım. Ancak bana göre daha genç olan, özellikle iş imkanlarının ve sosyal çevrenin, belki de işle ilgili network'ün daha çok olduğunu düşünen genç arkadaşlarımız da büyük şehirleri tercih edebiliyorlar. Buradaki örneğimizdeki yerde Londra'dan bahsediyoruz.
Doğru. Ya da işte kültürel etkinliklerin, event fırsatlarının vesairelerinin.
Londra'yı tercih edebiliyoruz. Aynen, bir konsere gidelim vesaire.
Evet.
İşte daha bekar veya bekarların da tercih ettiği veya çocuksuz ailelerin özellikle tercih ettiği yer Londra olabiliyor. Neden? Çok daha fazla bir network çalışmaları, belki iş imkanları, daha iyi para kazanma imkanları falan kovalıyorlar. Ancak bu getirilerin yanı sıra götürüleri de işte ev maliyetleri de çok fazlalaşıyor.
Evet.
Bunlarla ilgili de imkanlar Londra'da bizim bulunduğumuz gibi küçük şehirlere kıyasla inanılmaz derecede farklı.
Doğru. Ya da işte mesela Londra gibi bir şehirde eğer yaşam maliyetini, daha doğrusu barınma maliyetini düşürmek istiyorsan da bu sefer belki tercih etmeyeceğin muhitlerde, semtlerde, evlerde kalmak zorunda kalabilirsin.
Oturmak zorunda kalıyorsun. Gün boyu belki yolculuğa çok daha fazla zaman ayırmak zorunda kalıyorsun.
Aynen öyle. Ya da işte hani o artık zonların da dışında biraz daha çeperlere yakın bölgelere gidiyorsun. Tamam, belki oralar daha nezih muhitler olabilir ama dediğim gibi bu sefer de merkeze gideceğin geleceğin mesafeyi arttırmış oluyorsun.
Gün içerisinde yolculuk için ayırdığın belki 1,5 saat, 2 saat gibi toplamda zamanlar oluyor.
Evet. Kaldı ki şöyle bir şey de var bu arada. Sadece zaman da değil, toplu taşıma maliyetli bir şey. Aslında onun da maliyetini eklemek lazım. Hani totale bakmak lazım bu anlamda.
Öyle. Muhtemelen o konuda arayışta olan arkadaşlarımız bunları da compare ediyorlardır, karşılaştırıyorlardır artılarını, eksilerini. Ancak işte böyle farklılıklar var. Onu totalde özetlemek istersek barınma ile ilgili böyle bir farklılık var. Yani nereyi seçelim? Çünkü Türkiye'den gelenler gerçekten bilmiyorlar. Yani hiçbir şey düşünün, sıfır bir önünüzde bir harita var.
Evet.
Bir yer seçeceksiniz. Yani bu da kolay bir karar değil gerçekten. Yani.
Ya muhtemelen işte artık hani işte eskiden Google'luyorduk, şimdi yapay zeka ile yapıyoruz bunu. İşte hani Londra'da Türkler ya da İngiltere Türkler nerede yaşar, ne yapar, hani sonlarında gidenler nerededir gibi bazı sorgularla ya da işte daha önceden gelen giden arkadaşları, eşleri, dostları varsa onların yönlendirmesiyle aslında belli bölgelerde bu birikiyor. İşte 20 sene önce gelenler bir bölgede, hala aynı bölgede.
Evet.
Belki son 5 yıldır gelenler bir bölgede. Dolayısıyla orada biraz daha böyle bir hani community bir araya gelmeye başlıyor aslında.
Evet ama şeyi söylediğin önemli, ilginç de. Yani yine Türklerin yaptığı yorumlara dikkat ediyoruz. Onların yaşadığı bölgelere dikkat ediyoruz.
Aynen öyle.
Yani gene birbirimizi bırakamıyoruz gibi. Şimdi Londra'da da böyle kümeleşmeler var değil mi? Yeni gelenler arasında.
Aynen öyle. Hem bayağı ciddi var. Çünkü şöyle bir şey var. Ben hani kendim yaşadığım bir şey oldu bu. Richmond'da yani öyle hani gezinirken, bakınırken bir küçük bir restorana girdik. Restoranda yandaki iki masada Türkçe konuşuyordu. Ve orada yaşıyorlarmış.
Evet.
Hani o işte Türkçe konuştuklarını fark edince işte klasik hani bir selamlaşma ritüeli vesaire falan filan.
Ben çok iyi bilmediğim için soruyorum. Richmond mesela böyle varoş mu mesela? Zengin bir muhit mi? Nasıl bir yer?
Richmond gayet müstesna bir muhit.
Elit bir yer mi?
Bayağı elit bir yer. Yani okulların kalitesi iyi. Yaşayanlar genelde ya beyaz yakalı ya kendi işi olan üst gelir seviyesine sahip, sosyodemografik olarak üst segmentte yer alan insanların yaşadığı bir muhit aslında. İşte onun etrafında işte Twickenham biraz daha belki bir tık daha ucuz. İşte onun biraz aşağısı Kingston, biraz yan tarafı Wimbledon vesaire. Hani böyle fiyatlar biraz aşağılara gittikçe değişiyor. Aşağı yönlü değişiyor.
Hı hı.
Ama Richmond genel olarak hem pahalı hem de Türklerin çok tercih ettiği, işte o son 5 yıl dedik ya, aslında orayı kastetmiştim.
Hı hı.
Epey orada yaşanan, işte hani sınıfında birkaç tane Türk öğrenci olan okulların olduğu falan hani böyle bir duruma gelmiş durumda.
Okullar.
Yani siz orada Richmond'un High Street'inde yürürken mutlaka Türkçe duyuyorsunuz artık. Öyle bir durumda.
Evet. Ya İngiltere'de aslında Türk nüfusunun da iyice yoğunlaştığı bir ülke oldu yani. Aslına bakılırsa.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Barınma ile ilgili kısma değinmiş olduk.
Hı hı.
Barınmanın akabinde tabii eşyalar falan bulunacak.
Evet.
İngiltere'de şey kültüründen bahsetmek istiyorum. İkinci el kültüründen biraz bahsetmek istiyorum.
Bravo.
Yani Türkiye'de bu çok yaygın değil. Hatta neredeyse yok gibi.
Neredeyse yok, evet.
Evet, Türkiye'de herkes evine yeni eşyalar alır.
Doğru.
İngiltere'de ise tam tersi. Bir ikinci el eşya kültürü var. Sanki böyle güzel bir adet gibi hissettiriyor bana. Neden? Çünkü o eşyalar gerçekten ihtiyacı olan birisinde devam ediyor fonksiyonuna.
Doğru. Bu arada hani sadece bu gelir seviyesinden bağımsız çocukların eşyalarına ya da kullanıldığında çok zarar görmeyecek hani işte mobilyalar vesaireler, yani uzun süreli kullanılacak olan eşyalarda çok tercih ediyorlar bunu.
Evet. Çok ilk başta geldiğimizde tabii bize ilginç gelmişti bu.
Evet.
Alışmakta da zorlandık. Pandemi dönemindeydi bizim gelişimiz. Bu o zamanın verdiği birazcık endişelerle insanlar ikinci el satışlar şu anda mesela nasıl yaygın? Her taraf Facebook Market'te şurada burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama o zaman insanlar birbirinin karşısına çıkmak istemediği için onlar da biraz duraksamıştı yani bu ikinci el hadiseleri.
Hı hı.
Biz de bunun da etkisiyle çok da bilemedik yani bu ikinci el eşya hadisesinin ne kadar yaygın olduğunu algılayamamıştık o geldiğimizde. Zaten eşyalarımızın büyük bir kısmını o zaman sıfır almak zorunda kaldık bu sebeple.
Hı hı.
Sonrasında ama gördüm ki bizden sonra gelenlerde biraz daha pandemi etkilerini yitirmiş, artık biraz daha anlaşılmaya başlamış durumlar.
Hı hı.
İkinci elin nasıl hareketli? Yani paradan bahsetmiyorum bu arada. Yani free diye bir şey var. Gidiyorsunuz. Diyor ki benim ihtiyaç fazlam var ama bu daha kullanılabilir bir eşyadır.
Aynen öyle. Evet.
İsteyene veririm. Gelsinler alsınlar benden diyor.
Yani çöpe atacağıma birisi hala bundan faydalanmaya devam etsin diyor.
Yani para, bu işi ticarete çevirmekten falan bahsetmiyoruz.
Aynen öyle.
Çok enteresan gelmişti bu ve yani gayet ekonomik seviyesi üst seviyedeki kişilerin de bu yolla eşya temin ettiğini veya fazlalıklarını bu şekilde verdiklerini gördük.
Evet.
Bunu da hazırlıklı olmak lazım. Yani kıyafetten mutfak eşyalarına, mobilyadan ne bileyim ayakkabıya, Her şey, bisiklet.
Evet. Bunu geldiklerinde biri teklif ederlerse hani üzerine alınmasınlar, yanlış anlamasınlar.
Evet.
Burada çok doğal bir şey.
Çok doğal, çok yaygın.
Aynen öyle.
Bence bu İngiltere geldiklerinde kişileri neler bekliyorlar konusu zaten senin de başta söylediğin gibi oldukça uzatılabilecek, belki birkaç video konusu olabilecek bir konu. Bundan bahsederiz. İki konuyu toparlamış olduk burada.
Olur. Güzel oldu. Bu bahsettiğin konuya da bir girizgah yapmış olduk. Bundan sonra bunu birkaç video serisi halinde devam ettiririz. Belki araya hani gündem videoları falan da girer. Yine planlamasını yaparız ama aklımıza geldikçe, dilimiz döndüğünce yaşadığımız tecrübelerden, gözlemlerimizden bahsederiz.
Hı hı.
Belki gelecek olanlara ya da niyeti olanlara bir fikir verir. Gelenlere biraz belki kolaylık sağlar. Ne kadar eğer faydamız olursa o kadar seviniriz.
Eyvallah. O zaman teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.